Sayın seyirciler, şeker konusunda son zamanlarda çok şey yazılıp çizilip söyleniyor. Bazı zincir marketlerde tüketicilerin şekere ulaşmakta zorluk çekmesinin arkasında stokçular mı var? Şeker fiyatları üzerinden yeni bir algı mı yapılmak isteniyor? Tüm bu soruları konuşacağız. Türkşeker Genel Müdürü Sayın Mücahit Alkan bizimle birlikte, hoş geldiniz yayınımıza.
Kerem Bey hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkürler. Şu şekerde ne olup bittiğini bir öğrenmek istedik. Doğru bir isme soralım istedik. E, spekülasyon, spekülasyon mu var? Bazı üreticiler çıkıyor diyor ki şeker fazlamız var. İthalat yapıyoruz, ihracat yapıyoruz. E, nedir şekerde durum? Fiyatlar niye böyle oynak?
Evet, e, iki gündür çok yoğun bir tempoyla bir iletişim ortamındayız. E, bir kere ben her şeyden önce böyle bir imkanı, böyle bir fırsatı bize sunduğunuz için teşekkür ediyorum Kerem Bey. Çok net bir mesajla sözlerime başlamak istiyorum. İnsanımız rahat olsun. Türkiye Şeker Fabrikaları bir asırlık sözleşmeli tarım tecrübesiyle, yaklaşık on bin civarı personeliyle, yaklaşık otuz beş bin çiftçisiyle, yılda bir nokta iki milyon dekar alana ekilen pancarıyla bizim insanımızın güven kaynağı, bizim insanımız son derece rahat olsun.
Evet.
Biliyorsunuz biraz önce haberde de geçti, bir önceki üretim döneminde, bir önceki yıl bir milyon küsür ton üretim yaparak Türkiye Şeker Fabrikaları tüm sezonların rekorunu kırdı. Şeker sanayi ise üç milyon yetmiş bin ton gibi bir üretimle yine tüm zamanların rekorları kırıldı. dört yüz otuz beş bin ton ihracata şeker gönderildi. Bunun yüz otuz beş bin tonunu Türkşeker ailesi olarak bizler ürettik. Ben sizlerin huzurunda hem çiftçilerimize, hem çalışanlarımıza, hem de sanayimizdeki çözüm ortaklarımıza herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kooperatif fabrikalarımız, özel sektör fabrikalarımız da bu süreçte inanılmaz bir mücadele verdiler. Ben tüm sanayiye ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bizim hakikaten biraz önce de ifade ettiğim gibi bir asırlık tecrübemizle özellikle son üç yıldır çok yoğun bir gayret içerisindeyiz. Nedir bu gayret? Gayret şu: biz çiftçimizin gelirini nasıl daha artırırız? Vatandaşımıza daha uygun maliyetlerle nasıl ürün tedariği sağlarız? Bunun mücadelesini verdik. Biraz önce bahsettiğim yüz otuz beş bin tonluk üretimin yüzde yetmişlik kısmını biz ihracata gönderdik Kerem Bey.
Evet.
kırk milyon dolarlık bir ihracat geliri oldu. Yıllardır, uzun bir süredir ihracat yapmayan Türkşeker böyle bir ihracat gerçekleştirdi. Artı yirmi milyon dolarlık da bizim ihracatçı ithalatçımızın şekerleme ürünlerinde şeker kullanan sanayicilerimiz biliyorsunuz ilk önce bir şeker ithal ediyor, ardından ilgili şekerleme ürününü de yurt dışına ihraç ediyor. Biz onların ihtiyaçlarını da karşılayarak yirmi milyon dolarlık da bir ithalata dengeli olarak altmış milyon dolar gibi önemli bir rakamla cari açığa olumlu bir katkıda bulunduk Kerem Bey.
Evet.
Bununla da yetinmedik. Geçtiğimiz günlerde hem Sayın Tarım Bakanımız Bekir Pakdemirli'nin onayıyla, ardından Sayın Cumhurbaşkanımızın onayıyla yüz yirmi beş bin ton daha ihracata şeker veriyoruz. Yani bırakın içeride bir arz probleminin olduğunu, biz şu an ihracata ciddi anlamda şeker veriyoruz. Geçtiğimiz hafta ihalesi gerçekleşti. otuz bin tonluk bir ihracatı gerçekleştirdik. doksan beş bin tonu da burada e, gıda sanayicimize de bu müjdeyi de buradan vermiş olayım Kerem Bey. Gıda sanayicimizin dünya borsa fiyatlarının altında tedariğini yapabileceği şeker şu an elimizin altında. Önümüzdeki günlerde bunu da satışa sunacağız. Bu da çok önemli bir gelişme.
Peki Sayın Alkan, Sayın Alkan, şeker yok diyenler kim?
Şekerin fiyatına gelecek olursak,
Stokçuluk yapanlar, bu spekülasyonları gerçekleştirenler kim? Piyasaya eminim siz daha hakimsinizdir. Neden yapılıyor böyle haberler?
evet. Şöyle e, Kerem Bey, öncesinde ben şunu yine bir net bir mesaj olarak e, vermek istiyorum. Sosyal medyada takip ediyoruz, haberlerde çok pahalı şeker tükettiğimizi maalesef böyle bir e, çok ciddi bir dezenformasyon var. Şu an Türkiye dünyanın en ucuz şekerini tüketiyor. Bakın iki bin ikili yıllarda dünya borsa fiyatı iki yüz yirmi sekiz dolarlarda iken bizde şekerin fiyatı altı yüz yetmiş sekiz dolar Kerem Bey. Bugün itibariyle rakam çok ilginç. dört yüz kırk bir dolarlarda şu an bizdeki şekerin fiyatı, beş yüz on bir dolar ise dünya borsa fiyatı. Bakın buna navlun ve aracı firmanın karları dahil değil. Bunları da ilave ettiğimiz zaman beş yüz elli dolarları buluyor. Neredeyse dünyadan yüz dolarlara yakın uygun maliyetlerle bizim insanımız şekeri tüketiyor. Bakın bu çok net bir bilgi. İsteyenler bu konuyla ilgili araştırmalarını da yapabilirler. Sorunuza gelecek olursak, maalesef sadece şekerde değil, gıda sanayinde de, çeşitli sanayi teşkilatlarımızda da kurun artışıyla beraber fiyatlarda maalesef ciddi spekülasyonlar yapılıyor. Şu an birçok kişinin dilinde şu var. Girdi maliyetleri arttı, dolayısıyla şekere de zam gelecek. Biz bu yıl ürettiğimiz ürünün her türlü girdisini zaten sene başında, hatta geçen yıldan verdik Kerem Bey.
Evet.
Yani şu an benim pancarın işlediğim e, şeker Daha önceden girdisini verdiğim bir üründen bahsediyorum. Ve üretim başlamadan Eylül ayında biliyorsunuz üretime başlıyoruz. Biz Temmuz, Ağustos gibi bütün alımlarımızda, bütün ihalelerimizde tamamladık. Kömürümü aldım, fuel oil'imi aldım, çuvalımı aldım, her türlü alımımı gerçekleştirdim. Dolayısıyla bizim yaptığımız geçtiğimiz günlerdeki yüzde yirmi beşlik bir zam, fiyat iyileştirmesi bu artan maliyetlere yönelik bir e, düzenlemeydi. Bunun ötesinde lütfen kimse bir ayrıca fiyat artışı beklemesin. Bakın ülke olarak hakikaten zor bir dönemden geçiyoruz. Bırakın ülkemizi, bütün dünya ciddi bir cendereden geçiyor. Bu dönemde hepimiz elimizi vicdanımıza koyup makul kar marjlarıyla, makul kar marjlarıyla çalışmamız gerektiğine inanıyorum. Bakın bu ülke kaybederse hepimiz kaybederiz Kerem Bey. Onun için inanın biz fiyatlamalarımızı yaparken özel sektörün de üretim maliyetlerini dikkate alarak bir fiyatlama yapıyoruz.
Evet.
Ve inanın bu fiyat son derece makul bir fiyat. Dediğim gibi bahsettiğiniz durumun en önemli nedeni şu: birileri alıyor şeker, stokluyorlar, şekere zam gelecek. Şunu buradan çok net bir mesaj olarak iletmek istiyorum. Biraz önce bir yayına da katıldık, orada da ifade ettim. Yeni sezona kadar zam yok.
Peki bu flash cümlenizle noktalayalım zira bültenin sonuna geldik.
Yeni sezona kadar.
Çok çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için.
Eyvallah. Çok önemli bir mesajı da izniniz olursa vermek istiyorum.
Tabii ki buyurun. Buyurun.
Pancar çiftçilerimizin tedirginliğini sahada duyuyoruz, görüyoruz. Pancar çiftçimiz de son derece rahat olsun. Artan girdi maliyetlerinin farkındayız. Avans fiyatlarımızı açıklarken de bu yıl bir ilki Allah nasip ederse gerçekleştireceğiz. Çiftçimiz yeter ki üretim yapsın. Teşvik için hem Tarım Bakanlığımız hem Türkiye Şeker Fabrikaları, Türkiye Varlık Fonu hep beraber yoğun bir gayret çalışma içerisindeyiz. Allah nasip ederse şeker üretimiyle ilgili hiçbir sorun olmayacak. Pancar üreticimize destek vereceğiz. Bunun da buradan müjdesini pancar çiftçisine de vermiş olayım.
Sayın Mücahit Alkan, çok teşekkür ediyoruz kıymetli katkılarınız için.
Son bir not, bugün doksan beşinci yılımızmış arkadaşlar, uyarıyorlar. Alpullu Şeker Fabrikası'nın açılış yıl dönümü doksan beşinci yılında şeker fabrikalarının, e, bunu da e, sizlerle paylaşmış olayım. E, kendinize iyi bakın, iyi günler diliyoruz.
Sizler de görüşmek üzere.
Teşekkür ediyoruz.
Evet sayın seyirciler, kısa bir ara vereceğiz. Ardından spordaki gelişmelerle arkadaşım Hakan Dede sizlerle olacak. Yeniden buluşmak dileğiyle. Sen kal.